Merhaba sevgili boğalar. Haziran ayında maddi kazançlarınız, ödemeler, harcamalar, bankalar, hesaplar, alacaklar ön planda olacak. Ay boyunca beklediğiniz paraları alabilirsiniz ancak bu paralar gecikmelerle birlikte gelebilir. Bu durumda ay genelinde sakin ve sabırlı olmanız bilhassa önem kazanacak. 5 Haziran tarihinde İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay kazançlarınızı artırabileceğiniz yeni bir fırsatı, yeni bir iş teklifini ya da maddi konularla ilgili güzel bir haberi beraberinde getirebilir. Ancak yeni ay zamanı gökyüzünde gerçekleşen büyük kare açı kalıbı özellikle maddi konularda her türlü riskten uzak durmanız gerektiğine dikkat çekiyor. Çünkü bu ay gözünüze bir sis perdesi düşebilir ve gerçekleri görmekte çok zorluk çekebilirsiniz. Bu da sizi yanlış kararlar almaya itebilir. Bu yüzden çok dikkatli olmanız ve mümkünse Haziran ayında önemli bir karar almamanız yararlı olacaktır. Çünkü bu ay biraz stresli etkiler taşımakta. 5 ve 18 Haziran tarihlerinde gerçekleşen Satürn-Neptün karesi yine bu maddi konularla ilgili bir takım gelişmeleri gündeme getirebilir. Ancak az önce de söylediğim gibi bu ay böyle bir girişim için, yeni adımlar için çok uygun olmayacak. 5-18 Haziran tarihleri arasında bir takım hayallerinizle ilgili bir uyanma yaşayabilirsiniz. Daha önce görmekten kaçtığınız ya da fark etmediğiniz durumlar çok sürpriz bir şekilde açığa çıkabilir ve sizi biraz melankoliye itebilir. Sorumluluklarınızı yaparken, üretirken, çalışırken biraz enerjiniz de düşebileceği için dinlenmeye zaman ayırmanız, mümkünse çok bir şeyleri oldurmaya çalışmamanız yarar sağlayacaktır. Doğada vakit geçirmek de yine bu kaygılarınızın önüne geçecektir. 20 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunay biraz böyle gergin bir enerjide meydana geliyor. Bir kere dolunay zamanı gerçeklerden uzaklaşabileceğiniz haberler, biraz karamsar düşünceler, bir takım kaygılar açığa çıkabilir. Duygularınızı çok abartarak yaşama, bir şeyleri dengelemekte zorlanma, bilinçaltınızla bilinç dışınızın çatışması da yine söz konusu olabilir. Beklediğiniz bir para da yine bu tarihlerde söz konusu olacaktır. Zaten 20 Haziran civarı maddi konularla ilgili daha rahat ve akıcı gelişmelerin gündeme geleceği bir zaman. Ay başında biraz dediğim gibi gecikmeler, sabır gerektiren durumlar söz konusu olabilir. 22-30 Haziran tarihleri arasında aşk hayatınızda güç kazanacağınız, takıntılarınızı, şüphelerinizi bir kenara bırakarak kendinize yeni bir sayfa açacağınız olumlu etkiler bulunmakta. Bu tarihleri özellikle fikirsel olarak yenilenme, yaşadığınız bu stresli etkileri aşmak olarak da değerlendirebilirsiniz. Huzurlu, sakin, güzel bir ay olmasını dilerim. Temmuz ayında görüşmek üzere, sevgiyle.